Arkadaşlar sadece 2 gün evde yoktum ve bir sürü kargom birikmiş. Şimdi bunları açacağız. Ben de eve geldiğim anda bu kadar kargoyu bir arada görünce dedim hemen açalım. Videoda açalım. Bu arada tamamen ihtiyaçlarımı falan aldım yani öyle bir şey, bir kargo yok. Ama ne aldığımı unuttum, hatırlamıyorum. O yüzden beraber bakacağız. Ha, bu benim şeyim arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey bu arada. Benim bu yüz temizleme jelim. Aşırı iyi bir şey bu. Bu marka zaten Kore ürünü. Son bir tane kalmıştı. Benimki de bitiyor diye dedim ki hemen alayım sonuncuyu. Ben aldım, bitti. Trendyol'dan alıyorum. Aşırı iyi bir yüz temizleme jeli. Çok nazik ve cildimle çok uyumlu. Zaten içeriği çok temiz. O yüzden bunu çok seviyorum. Bu neymiş ya? İncecik. Aldım. Kağıt mı aldım arkadaşlar? Bu ne? İçinde hiçbir şey gözükmüyor bunun. Nasıl açacağım ben bunu? Cidden ne aldığımı hatırlamıyorum. Aa, şey almışım ya. Arabaya takmalık şarj ucu değiştirici kablo. <laughs> Hani boş sandım yani. Neymiş? Bu da galiba yine cilt bakımı. Çünkü cilt bakımı ürünlerim bittiği için yenileme zamanı gelmişti. Size de göstereyim, benim sevdiğim ürünleri görün. Ben reklamsal ürünler kullanmıyorum. Hepsini kendim araştırarak alıyorum. Daha güvenilir geliyor bana. Bir de ben her zaman Kore ürünleri tercih ederim. Çünkü kozmetik de Kore arkadaşlar, lütfen. Tamamen benim ürünlerim. Aa, bu güneş kremi. Bakın. Bak. İki kutu bu güneş kreminden bitirdim. Bu güneş kremi şu an dibi kaldı şurada falan. Hani zar zor yetiyor bana. O kadar iyi ki. Sadece güneşten değil, mavi ekrandan falan da koruyor. Yani dünyanın en iyi güneş kremi. Yüzünüzü çok güzel nemlendiriyor. Yaz kış ben bayılıyorum buna zaten. Nemlendirici bir özelliği var. Bu da Kore ürünü tabii ki de. Yine bitiyor diye ikincisini almışım. Bu kadar arkadaşlar ürünü. Aa, 4 taneydi ya. 1, 2, 3. 3 tane. Ben 4 tane kargoyla gelmedim mi daha demin? Bir eksiklik var, onu bulup geleceğim.